İkinci konu: Madde ve şuur. bir. Materyalizm ve spiritüalizm meselesi. Materyalizm ve spiritüalizm problemi olarak asırlardan beri sürüklenip giden dava ve bundan doğan ayrılık, madde hakkındaki bilgimizin eksikliğinden ileri gelmiştir. Bir taraf şöyle iddia ediyor: Kainattaki bütün hadiseler maddelerin mümeyyiz vasfı olan bir takım kuvvetlerin tesiriyle husule gelmektedir. Maddenin dışında olan müstakil hiçbir kuvvet yoktur. Bütün olaylar maddelerin oluşlarından doğan kanunlara uygun olarak cereyan eder. Burada ne idare eden vardır ne de idare olunan. Kainatta mevcut olan şey sadece tesadüfi olarak ebediyet içinde birbirleriyle kaynaşmış maddi hadiselerin icap ettirdikleri kademeli bir takım tezahürlerden ibarettir. Diğer tarafında iddiası şudur: Kainatta maddeden ayrı ve müstakil bir kuvvet vardır ki buna ruh derler. Ruh maddeyi idare eder. Maddeler atıldır, ruh şuurludur. Zannederiz ki bu düşüncelerin ikisi de doğrudur. Fakat ikisi de noksandır. Maddenin mütalasında ilerledikçe bu sözümüze hak vermek kolaylaşır. Yoklukçu materyalizmin söz konusu ettiği maddeler yakın zamana kadar maddenin ancak katı, sıvı ve gaz hallerine münhasır kalan kısımlarıydı. Maddeciler materyalizmin ilmi cephesini müdafaa ederken bu hallerdeki maddeleri öne sürüyorlardı. Fakat bu son yıllardaki inkişaflar onların bu müdafaa silahlarını eskitti. Bilhassa gazın üstündeki maddi hallerin keşfi yoklukçu materyalist düşünceyi alt üst etti. Bütün hadiselerin yalnız üç haldeki maddelere bağlı olmayacağını gösterdi. Kainatın bütün hadiselerini ve tezahürlerini maddi vasıfların imkanlarıyla mutlak bir surette sınırlandırmaya kalkışmazdan evvel, madde hakkında mükemmel bir bilgiye malik olmak ve maddenin hududunu kesin olarak yetkiyle çizmiş bulunmak gerekir. Diğer taraftan bütün maddi kıymetleri inkar eden ve kelimenin tam manasıyla maddeden mücerret bir varlığı kainatımızda kabul eden saf ruhçuluk taraftarlarının da doğru yolda yürüdüklerine kani değiliz. Bizim taşıdığımız kainat fikri madde fikrinden asla ayrılmaz. İlerideki bahisler okundukça bu sözün hakiki manası daha iyi belirtilmiş olacaktır.
Şuurlu bir kuvvetin madde üzerindeki müessiriyetini kabul etmeksizin tabiat hadiselerinin etüt edilmesi ne kadar eksik kalırsa, bunun tersine olarak maddeler üzerindeki tezahürlerinden ayrı kalmış gayrimaddi varlıkların mütalası da o kadar noksan ve hatta manasız kalır. O halde ruhun etkileme kudretiyle maddelerin etkilenme kabiliyetinin birleşmesinden doğan insan ve kainat, evvela maddelerin iyice mütalasıyla, sonra ruhların onlar üzerindeki tezahür eden etkileme kudretinin tetkikiyle tedricen anlaşılabilir. iki. Maddi tezahüratın tasnifi. A. Makrometrik alem. Bu alemin maddeleri hakkında bize en iyi fikri astronomi verir. Çıplak gözle gökyüzüne baktığımız vakit orada sayısı belli olmayan birçok parlak noktacıklar görürüz. Bunların içinde iki tanesi parlaklığı ve büyüklüğü ile diğerlerinden ayrılır. Bunlardan biri olan güneş bizi adeta yakacak, gözlerimizi kamaştıracak kadar parlaktır. O semamızın hakimidir ve çıkınca diğer yıldızlar görünmez olur. İşte basit bir insan görüşünden doğan bu realite asırlarca birçok insanlar arasında hüküm sürmüştür. Halbuki gerçek bambaşkadır. Gökyüzünde ancak irice bir portakal kadar küçük görünen güneşimiz gerçekte aklımızın alamayacağı kadar büyüktür. Bizim dünyamız gibi bir milyon üç yüz yirmi altı bin dört yüz yirmi yedi tane dünya bir araya gelmelidir ki güneşimizin büyüklüğü meydana çıksın. Bu ifadeyi başka bir kıyasla değerlendirerek değiştirmek istersek şöyle diyebiliriz. Güneşimizi bir metre çapında bir küre olarak kabul edersek, dünyamız ancak bir santim çapında bir bilye olarak gösterilebilir. Halbuki ilk kıyaslamada bu kadar muazzam görünen güneşimiz kainatta gerçekten bir zerreden ibarettir. Tetkikatımızı modern cihazlarla yaparak görüş sahamızı genişlettiğimiz ve modern astronomi usulleriyle hesaplamalara giriştiğimiz takdirde bu gerçek bütün ayrıntılarıyla meydana çıkmaya başlar. Tetkikatımız sırasında öyle devasa kütlelerle karşılaşırız ki, onların karşısında güneşimiz bize göre büyük heybetine rağmen semanın hakimi olmak vasfını derhal kaybeder. Biz o zaman semada hangi yıldızın hakim olduğunu bilemez hale geliriz. Böyle aklımızın alamayacağı rakamlarla ifade edilen bu büyüklük karşısında bir insanın maddi büyüklüğünün ne kıymeti kalır? Sadece bir tek nebulözün mütalası dünyamızın ve bilhassa maddi varlığımızın küçüklüğü hakkında söylenecek söz bırakmamaktadır.
Mutat teknik vasıtalarla insanlar tarafından görülebilen yıldızlar, astronomların söylediğine göre lentiküler bir alan içerisinde toplanmışlardır. Bu alana Samanyolu deniliyor. Bir samanyolu içerisinde yüzlerce milyon yıldız bulunmaktadır. Samanyolu'nun bir ucundan en uzak diğer ucuna kadar olan uzaklık yüz elli iki yüz ışık yılıdır. Dünyamız bu sahanın yaklaşık olarak merkezine yakın bir yerde bulunuyor. İlk bakışta büyük bir mana ifade etmeyen bu rakam, mukayeseli bir düşünceden sonra insanı ürkütecek dehşetli bir kıymet haline alır. Bin kilometre saat hızla uçan bir vasıta bu yolu hiç durmamak şartıyla iki yüz on küsur milyar yılda alabilir. Bu dehşetli bir mesafedir. Bizim en büyük süratimiz bu mesafe karşısında sıfır derecesinde kalır. Fakat iş burada da durmuyor. Yukarıdaki muazzam rakam uzayda ancak Samanyolu'nun işgal ettiği sahaya aittir. Acaba uzayda bunlardan kaç tane vardır? Böyle efsanevi meselelerle birbirinden ayrılan ve aklımıza sığmayacak kadar büyük olan nebulözlerin hakiki sayısı astronomlara nazaran insanlarca meçhuldür. Ancak son keşiflerle varılan neticelere göre bu nebulözlerden malum olanların sayısı iki milyonu bulmuştur. Bu hesaba göre saatte bin ila kırk bin kilometrelik hızlarla hareket eden vasıtalarımızla astronomik alemimizin bir ucundan diğer ucuna hiçbir vakit varamayacağız. Ayrıca unutmayalım ki maddi kainatımız bu kadar küçük değildir. İçinden çıkamadığımız bu hesaplar kainatımızın bizim bildiğimiz ufak bir kısmına aittir. Bu halde o yıldızı yakından gösterecek bir cihazımız olsaydı, baktığımız anda ancak kırk altı yıllık bir maziyi görebileceğimizi ifade eder. Bu rakamları yüz milyonlara hatta milyarlara çıkarmak mümkündür. Kainatın bize göre cereyan eden hadiselerinde mazi, hal ve istikbal gibi zaman bölümlerinin ne kadar nispi olduğunu bu misaller bize yeter derecede gösterir. Özetle maddi büyüklükler ve fezadaki kitleler arasındaki mesafeler genişliği bilinmeyen sahalarda kaybolup gidiyor. Astronomların şimdiye kadar bize öğrettiği şeyler fezanın bütün sistemlerine de şamil değildir. Kim bilir daha ne kadar nihayetsiz sahalar içerisinde ne kadar keşfedilecek ve yazılacak veya keşfedilip yazılamayacak sistemler vardır.
Bunların büyüklüklerine ve aralarındaki mesafelere ait sayılar belki bizim asla tasavvur edemeyeceğimiz rakamlara ulaşmış olacaktır. B. Mikrometrik alem. Fakat maddeler alemi yalnız böyle en büyük sonsuzlukta değil, en küçük sonsuzlukta da aklımızın alamayacağı sahalarda yayılıp gitmektedir. Buradaki hesaplar da bizi evvelkinden daha az şaşkınlığa uğratmayacaktır. Yakın yıllara kadar maddenin en küçük parçası olarak bilinen atomun bugün bazı sırları çözülmüş bulunmaktadır. Basit olarak proton adı verilen bir protonla onun etrafında baş döndürücü süratlerle dönen elektronlardan ibaret bulunan atomun daha uygun vasıtalar ve metotlarla tetkiki neticesinde gerek elektronları gerekse çekirdeği için daha önce bilinmeyen bir takım özellikler keşfedilmiştir. Atomun küçüklüğü hakkında takribi bir fikir verebilecek bazı mukayeseleri ve rakamları tetkik edelim. Bir toplu iğne başı büyüklüğünde organik bir maddede bulunan atomların sayısı öyle müthiş bir rakamdır ki, evvelce makrometrik alemin tetkikinde bahsi geçen rakamlar bunun yanında çok küçük kalır. Rakam sekiz ila bin yirmi birdir. Bu rakamın ifade ettiği manayı zihinde şekillendirmek mümkün değildir. Bu rakamın dehşeti hakkında kabaca bir fikir verir ümidiyle şöyle bir mukayese yapabiliriz. İkişer ikişer bu rakamı sayıp bitirebilmek için yüz yirmi trilyon seneye ihtiyacımız vardır. Bu bizim için bir ebediyettir. Bu ebediyet bir toplu iğne başı büyüklüğündeki uzvi maddenin atomları sayısının içine sığmaktadır. İşte insanın başı burada sersemler. Atomun son maddi merhale olmadığı malumdur. Atomun parçalarından ve onların da parçalarından bahsederken makrometrik alemin mütalasında karşılaştığımız güçlüklerden ve imkansızlıklardan daha büyük güçlük ve imkansızlıklarla karşılaşırız. C. Sonsuz maddi haller alemi. Şimdiye kadar bahsettiğimiz sonsuzluklar maddenin yalnız cesametine aitti. Bu da fizikoşimik idrakimizin son haddini aşıyordu. Fakat maddenin diğer bir bakımdan mütalası bizi evvelki kaba ve yeknesak fizikoşimik alemden uzaklaştıracak, ince ve çok daha yüksek bir sonsuzluklar diyarına doğru sevk edecektir. Biz asıl varlığımızı ve maddi kıymetlerimizi bu yolda anlamaya çalışacağız.
Klasik ilme göre maddeler üç halde bulunurlardı. Fakat katı, sıvı, gaz olarak anılan bu hallerin ilk ve son olmadığı bugün ilimde anlaşılmaya başlandı. Evvela Faraday tarafından nazari olarak ortaya atılan radyan madde hakkındaki fikirleri bilahare Crookes tatbik alanına çıkardıktan sonra maddenin gazüstü halleri bahsindeki düşünce sahası çok genişledi. on üç santim çapındaki bir balonun tabii şartlar altında ihtiva ettiği atom adedi bir nokta bir sıfır iki dörttür. Bu hesap Clausius ve Clerk Maxwell'ın termodinamik metotla araştırdıkları neticesinde bulunmuştur. Crookes bu balonun havasını milyonda biri kalıncaya kadar boşaltmaya muvaffak olmuş ve bu suretle balonun içinde kalan maddenin mutat maddi hususiyetlerinden başka hususiyetlere malik olan bir yeni hale girdiğini görmüştü. Radyan denilen bu maddede ağırlık, sertlik, şekil, renk gibi kaba hususiyetler yoktur. İşte bu madde ilimde X ışını gibi bir yeniliğe tatbik sahası bulunurken fikir sahasında da yüksek düşüncelere yol açmıştır. Fakat bu hal acaba maddenin en son seyyal sınırı mıdır? Bu suale müsbet cevap vermek hatalı olur. Yapılan tecrübe sonunda havası milyonda bire kadar boşaltılan balonda bir kentilyon atom vardır. Nazari olarak yapılan ameliye sayısız kereler tekrarlanabilir. Her bir tekrarın sonunda maddenin ne gibi vasıflar kazanacağını söylemek güçtür. Tabiatta boşluk yoktur. Her yer çeşitli vasıf farkları gösteren ince ve kaba maddelerle doludur. Atomun bünyesinde elektronlarla protonlar arasındaki mesafe nispet olarak güneşle gezegenlerin arasındaki mesafenin sekiz bin katıdır. Bu mesafeyi bilmediğimiz maddeler doldurmaktadır. Kainat alemlerle doludur. Bunlar bizim çok dar olan nispi kıymetlerimiz karşısında bir varlık göstermez. Etrafımızı saran dar ufukların arasındaki sonsuzlukların karanlığı içinde kaybolup giderler. Kainattaki makrometrik ve mikrometrik kıymetler ancak bize göredir. Başkalarına göre bu kıymetler başka türlü olur. Maddeler seyyalleştikçe vasıfları ve kendilerinde toplanan kudretler de değişir. Maddelerin parçaları, eczası arasında mevcut olan hareketler ne kadar süratlenir ve komplike bir hal alırsa, birim hacimdeki atom miktarı o nispette azalır ve madde de bizim tetkik vasıtalarımızdan ve idraklerimizden o nispette uzaklaşır. Yani bizim için o nispette duyular dışı alemlere karışır. Buna basit bir misal olarak su maddesinin üç halini vasıflarıyla hatırlayalım.
Netice olarak diyebiliriz ki, biz en küçük ve en büyük sonsuzluklar arasında maddi kainatın bilmediğimiz bir noktasında hapsolmuş bulunmaktayız. Madde üzerindeki etkinliğimiz de buna göre ayarlanmış ve sınırlandırılmıştır. Ne fizikoşimik ne de metapsişik bilgilerimiz hakikat aleminin zirvesine varmış değildir. Hatta sonsuzluğa nispet edersek bütün ilimlerdeki gelişmemizi birkaç adımlık bir ilerleme bile sayamayız.